Bunu alarak bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kutu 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 teknik kare lif modeli Örgü Hayatım kanalında yapılışı mevcut. Bu şekilde böyle kutu kutu bir tane daha var. Bunun da yapılışı Örgü Hayatım kanalında mevcut. Böyle nazar boncuklu lif modelim var. Gördüğünüz gibi yuvarlak üçlü nazar boncuklu. Yapılışı örgü iğne el işlerim kanalımda mevcut. Kare lifim var. Böyle çapraz model. Çok da güzel yapılışı Örgü Hayatım kanalında mevcut. Bu şekilde yuvarlak güzel lif modelim var. Yapılışı Örgü Hayatım kanalında mevcut. Yine farklı yuvarlak lif modeli. Bunun da yapılışı örgü Örgü Hayatım kanalında mevcut. Böyle şeker gibi rengarenk kare lif modelim. Bunun da yapılışı Örgü Hayatım kanalında mevcut. Yine çapraz mor ve beyaz uyumuyla kare lif modeli. Bu şekilde değişik kare lif modeli gördüğünüz gibi çapraz. Bu şekilde bakınca çapraz, bu şekilde bakınca artı e, desenli kare lif modeli. Kutu teknik bu da. Şöyle ilk yaptığım liflerden biraz kötü görünüyor ama üçgen lif modeli ve çok severek yaptığım güneş lif modeli yuvarlak, bu şekilde sarı, çok da güzel duran lif modelim. Bu şekilde kutu teknik rengarenk lif modeli, kare lif modeli. Bunun da yapılışı Örgü Hayatım kanalında mevcut. Bu şekilde de yuvarlak bir lifimiz var. Bunun da yapılışı çok kolay. Örgü Hayatım kanalında mevcut. Artı bu şekilde bakınca artı, bu şekilde bakınca çapraz olan lif modelim. Yapılışı Örgü İğne El İşlerim kanalımda mevcut. Bu şekilde çiçek işlemeli kare yıldızlı lif modelim. Örgü Hayatım kanalında yapılışı mevcut.
Gördüğünüz gibi kutu teknik kare lif modeli. Bunun da yapılışı benim kanalımda, Örgü İğne El İşlerim kanalında mevcut. Gayet güzel bir lif modeli. Ve bu şekilde de yaptığım bir lif modelim var. Bunun da yapılışı örgü iğne örgü iğne el işlerim kanalımda mevcut. Kutu teknik kare lif modeli. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım siz de beğen beğenirsiniz. Son olarak son yaptığım lif modelim mandalina lif modelim bu da. Bunun da yapılışı örgü iğne el işlerim kanalımda mevcut. Liflerim bu kadar. Örgü iğne el işlerim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.